Merhabalar. Sizle birlikte arkadaşlar. Sizle birlikte şimdi bakalım. Stick War oynuyoruz. üç yüz doksan beş oynayacağız. Umarım kazanırız çünkü çok zor misyonlardan biri, hatta en zor olabilir. Arkadaşlar bir de şey ne kadar var? Ay. Ne kadar var göstereyim mi? Şu kadar var yani. dört yüz altmış beş tane var. Yanlışlıkla şey yaptım ya. Şeyi kapattım. Tamam. Oynuyoruz. İnsani mi olsak? İnsani oynayacağız. İnsani. kırk. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Madenci. Madenci ruhusu yapalım. Bu da bence soyudan olur ya. Hmm, Arşidon kullanıyor. Ondan sonra of, Sparta Sparta yok. Dev olalım. Dev kullanacağız. Hmm, sonra ne kullanabiliriz? Spartan kullanmak ya. Şunlardan bakacağız işte. Ah. O bin tane. Hmm, kaydı iyileri sonra. Arkadaşlar uf, iki tane. İki tane baba yiğit geldi. Yedi kız. Yani gelme hızı, eğitim hızı. Şöyle koyalım bir. Büyü yerine koyalım. Umarım şey yaparız. Bakalım kaç tane var. Daha bir sürü soru olduğuna göre ve şimdi Arşidon koyacağız. Arşidon umarım. Arkadaşlar burada miner yok bizde ya. Birazcık şey kasak. otuz beş otuz beş vuruyorlar mı?
Elicimiz var abi. Şimdi biz bir tane baba yiğitten kalkan yaptım. Bum, bum. Of. Dur dur dur. Okla bazen iki bin, iki bin diyorum, dört bin, dört bin vuruyor mu? iki bin de vuruyor galiba. Yani ben bazı videolarda görüyorum. Oo, öyle. Hangi ölü lan bu? Zehirli ölü mü? Tamam, gelmiyorlar. Sizin için insani oynuyorum arkadaşlar. Aa, o zehirli ölüymüş. Neyse biz bir bolca okçu, okçu artık okçu diyeceğim var o. İngilizce Türkçe hali. Sen ne git hele. Neyse. Of. Biz, biz. Ya neyse. Spam. Spartan olalım. Biz de de atak yapmıyoruz. Bir atak yapalım. Bakın bu da kardeşim. Merhaba da izleyiciler. Tamam. Stone Giant tamam. Stone Giant ama ben, ben neyse biz savunmaya geçelim. Bir birazcık savunalım. Ama arşidonlarımız bol var. O yüzden yani arka menziller bayağı güçlü. Stone Giant'da birazcık gidebilirler ama hiçbir şey olmaz bence. Çok iyi vuruyorlar şimdi. Şu şu zombi zombi Spartanların ölü hali, ölü zombi, ölü Spartanların dev hali bayağı güçlü. Tamam tamam. Ay batmıyor. Yok abi, ay batmıyor. Yok. Aya batmıyor. Biz neden dev almıyoruz? Dev alalım, biriktirelim şeyleri. He, ben de bizim bir tane devimiz olmuş da şey. Eğer final boss gelirse bütün şeyleri sadece Kyrie'den mi basın? Neyse dev dev geliyor, geliyor ve geliyor. Şimdi böyle hiçbir şey gelmiyor. Abi o zaman neden böyle dırın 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 diye koşma sesler geliyor? Ağaçtan alalım. Önemli arka menziller çünkü çok güçlü oluyor.
Arkadaşlar bu sırf insan yapıyorum aslında. Aslında oynayabilirim insanede çünkü ben Aa, batı battığını gördüm birazcık. Ucundan battığını gördüm. Ama şuradan gözüküyor. Gündüz oldu gözüküyor biraz galiba. İki tane, iki tane dev olsun hiçbir şey olmaz. Biz bir okşayalım bunu. Bir tane Spartan alalım. Aslında iki, iki kere yapabilirdim. Bu ben sen buna sersemletme yok. Ama bazı şey kostümlerinde var. Onun sersemletme. Hadi abi ya, birazcık final boss gelsin ya. Final boss. Niye gelmiyor lan final boss? Arşidan şey aldık. Aman bizim madenciler gidiyor, madenciler. Yine bir Stone Giant. Hadi bir tane şey yapalım, atak yapalım. Stone Giant. <clears throat> Oğlum Stone Giant şeyden büyük. Devden büyük bu sefer, birazcık daha mı büyük şey? Neyse. <clears throat> Stone Giant demek taş dev demekmiş. <clears throat> Ben öyle biliyorum, taş dev. Of, çok götürüyorlar ha. Umarım şey gelmez. Final boss. Bir tane de dev alalım. Tamam tamam savunmaya geçelim. Ee, bir tane daha dev olursak daha iyi olur. Çünkü final boss gelirse. Final boss kesin gelecek. Zor olacak bizim için. sekiz dakika olmuş, hatta sekiz buçuk dakikadan fazla olmuş. on saniye ilerliyor. Hadi abi. Hiçbir şey gelmiyor. Yağcı. Kılıçlı Laser Tower. Turbak. Ben İngilizce o kadar da bilmiyorum abi. Ama Stone Giant'ın ne olduğunu biliyorum. Taş devmiş.
Yağmur gibi atıyorlar bizimki. Aa, bu birazcık güçlü. seksen vuruyor. Umarım bizimkiler olmaz. iki yüz elli altı. iki yüz elli altı ne demek biliyor musunuz? altmış dört çarpı dört demek. Ana ana bosslar geliyor. O zaman bir tane şey alalım, atmıyor yok. Biz arç arç istiyorum ya, arçidon herifler. Bu da zor ölüyor. Anam bu elektromanyetik. Umarım bir şey yıldırım çarptırıyor abi. Ama okçular iyi gidiyor. Öldü. Zehir yüze benziyor. Zehirde sanki bir yüz varmış gibi. Kız ne yapıyorsun sen? Arşidonlar çok güzel vuruyor. O yüzden onları max yaptım. Şimdi daha iyi vursunlar. Ya madenci istemiyorum. Bir de madencimiz çok az kalmış. Onun şimdi gördüm. İki tane var. Herkes oraya sıralanmış. Sanki kantin abi, kan şey kantinci abi, kantinci abi. Bir tane on numaralı tost. <laughs> Sanki öyle. Oo, Stone Giant'ine. Lan bu videoda üç tane Stone Giant geliyor. Ve ben de eğer Stone Giant basırsam dört tane oluyor. Zor arkadaşlar, zor, bu ne ya? Dev iyileşmiş. Oo, otuz can şey yapıyor lan. Fazla. Arşidonlar çok çok fazla büyük diyorum. Çok fazla vuruyorlar. Ve Stone Giant şey olduğu için çok yavaş yüklediği için biz de atak yapalım. Ve mericilerimiz, hey mericilerimiz şey yapıyor, onu otuz yapıyor. Aslında o beş falan yapıyordu. Yani yapıyorlardı. dört tane şurada var zombi. Yine mi geliyor? Bizim takım takım diyorum, bizim orduyu.
Ne? Ne? Abi umarım kesin kötü olacak. Yok be, az vurmuş. Çok götürüyor ha bizimkiler. Ne? Bir tane, ama bu sefer normal değil şey. Bizim devler galiba biraz daha büyük çünkü <clears throat> onları level atlattırdım. Ya. Kepçe. Aa, aa, aa. Atak. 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 yüz. Aa, yüz elli sekiz ya. Hadi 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 hadi. Oo, çok götürüyor bizimkiler. Hiç ölmüyor sanki. Ölüyoruz aslında. Yani biraz, çok azıcık. Bir, ooo devler. Zombi dev. Onlar biraz götürüyor. Ama hiç sorun yok. Çünkü biz çok güçlü bir takımız. Takım diyorum halen, orduyuz. Ve yine elektromanyetik zırhlı kostümlü devler. Ve kesin Max. Yine mi Stone Giant Allah'ım çıldıracağım ya. Ya başka bir şeyler gelsin ya. Stone Giant'tan başka bir şey yok mu ya? Allah'ım ya. Allah'ım ya. Allah. He, bizimkiler öldü sandım. Harbiden bizimkiler öldü sandım. Ama bazı hmm, hmm, hmm. Hayır. Sadece Arşidon değil lan. Baksana. Bir ordu var, bir ordu.
<laughs> Ne? Elektromanyetikler üç tane var. Hatta bir tanesi koskocaman. Griffon var ya, devlerin kralı, ondan bile büyük. Öyle diyorum. Final boss'tan bile büyük. Ama canı final boss'tan çok az. dört kat, dört kat değil lan. beş kat, on kat falan az. Allah'tan devlerimiz varmış ya. Orada yalnız bekliyordu. Ama bizimkiler dını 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 dını. Bizim bir dev olacak gibi. E, abartma. Abartmıyor mu sence de? Bizimkilere bak, onlarınkine bak. Saçmalık. Ama adam mericilerimiz var. Arşidonlarımız var. De. Bizim bir tane baba hiç ölmüş gibi, yok ölmemiş. Of of, fena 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 fena, bu biraz fena. Hatta çok fena abi. Umarım ölmeyiz. Umarım batmayız. Umarım. Bütün devler ölüyor abi. Garniza'ya. Garnizo'ya. Allah'tan bunları da max yaptım. Yoksa çok kötü olurdu. Oğlum bunlar hiç hasar vermiyor. Yine mi? Ee, Kayriler. Boss Giant. Oğlum bize Griffon var lan. Kayriler var. Allah'tan bize Kayriler var lan. Ve Griffon'a giremiyor. Neden? Heh, Griffon girdi. Lan bize Griffon yoktu ki. Ne alakası var? Oğlum Kayriler şimdiden öldü. Umarım korurlar. Koruman Kor koruduklarını hiç düşünmüyorum. Lan yüz kırk dört vuruyor.
Garniza. Kesin öldük. Evet, öldük. Aha. Uy! Adamlar geldi bizim. Ama çok az. Lan abi bir şeyler yapın. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar öldük. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.